Bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapayım dedim, tabi varsa. Wow, ilk silahşörler açıldı. Bak bakayım şu kartlara bir çocuk. Tamam. Şunu bir yükseltelim. Hayır, niye on üç acaba? Uğursuz rakam olduğu için. Başka kim var yükseltilecek? Ha doğru, az önce oldu. Roket. Şöyle bir bakalım. Hmm, çekilişli mücadele hangi cadı? Güzel olur. Aynen. Gel bakalım. Burada biraz oynayalım. Çekilişi de hemen her zaman severim. Tabii ki de iksir, iksir golemini ona verelim de bize iksir versin. Bence bu. Kim bilir bize neler verdi. Aa, aslında güzel vermiş lan. Yani fena değil. Ha ha ha, olsun. <laughs> Oh maşallah. Hemen de aldı. Ama benim yaptığım gayet akıllıca bir şey. Bak hemen şeyini de erittim. Bu şeyini işte. O küçük kraliçe de atalım. Oh. Daha onu yapmadan bitti ya. Ee sen böyle basit oynayacaksan e, video on saniyede bitti. Video çok sürmez yani böyle oynayacaksanız. Rakip aranıyor. Tabii ki de golem. Yanlış mı yaptık acaba? Koç binicisi. Ateş ruhu.
Bir tane şuraya Tesla kuralım. Şu cadıyla da alalım. Bismillah. Bismillah. Hmm, olsun, canımızı sıkmayalım. Tüh be, çok da az kalmıştı, bin seksen dokuz. Olsun, bir tane daha atalım bakalım. İskelet. Cehennem ejderhası. Silahşör. Uçan makine. Bana güzel kartlar verirse bana iksir golemi vermesin ya. İksir goleminden nefret ederim, nefret.
Cadı onda. Tehlikeli. Ben koymadım lan. Cadıyı mı atacak? Oo, daha kötüymüş. Zehir atacak değil mi? Aa, zehir yok muydu? Hadi iki kat iksire geçti. Bas. Bas gaza. Vur bir daha. Tamam. Hadi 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 hadi. Oh, harika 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 harika. Biri de vursun ya. Biri de vursun. Buraya bir yıldırım atsam. Oh. Bal gibi be. <clears throat> Helal olsun da aldık. Boom be. <clears throat> Yes me. No mu? Yes yes.
dokuz. İki tane daha maç atarız herhalde. Vay be, tamamlayamadım. Dur. Var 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 var. Le. Dev. Goblin çetesi. Cadı. Oha, bende full goblinler var herhalde. Goblin barbar bir de var. Goblin çetesi, goblin kafesi, goblin ay mızraklı mızraklı goblin. Sonra dev goblin. İnşallah. Hadi bakalım şöyle bir gelelim. Onlar o tacı alsın, bir şey olmaz. Biz daha iyi geliyoruz. Hemen bitirin işlerini, tamam. Hop şuradan da bir gelelim. Hop şuradan da bir tane daha. Şuradan da bir tane daha. Hop hop hop. Ben de bir iskelet fıçısı. Şöyle iskelet ordusunu attı oh. Hop şöyle bir barbar valili. O öldü. Dev öldü. Şifacı attım. İskelet fıçısı bitti. Bitti. Ya bir büyü bırakmadın değil mi bana? Bir büyü de yok. Tamam, biz de büyü yerine tekrar iskelet fıçısı atarız. Fıçı fıçı fıçı. Vur. Lan vur. Lan. Lan aldık lan. Sağ ol. Bitti. Bu kadar basit.
Şu altın şeyini de merak ettim. Yani ona benzer şey. Ne alalım? Goblin kafesi. Roket tabii ki. Tabii ki de dev. İnşallah bana cadıyı vermişindir. Ve güzel bir kart. Bak. Ya bir de gece cadısı vermiş. Şu iksir golemini kullanmayacağım hiç. Hiç, hiç, hiç gerek yok. Köstebek. Kös kös köstebek. Ben bunu açacağım, bunu açacağım. Ben bundan açacağım. Bir de onun yanında bundan açacağım. Nasıl? Kim? Ben şurayı da bir halledeyim. Bazen gece cadısı da iş yapıyor aslında. Hakkını yememek lazım. Yalnız bayağı iyi vurdu, hatta aldık. Buz büyücüsü. Aa, böyle olmadı ama. E yarasalar yok etti. Hı hı hı. Tamam, çabuk at, çabuk at, çabuk at, çabuk. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Aşırı aşırı. Tamam. Lan misal lan. <laughs> Yok ettim. Attım ya köstebek. Köstebek.
Vur lan. Adam be. E tamam, ben bir kez daha döndürdüm mü bitti iş. Yani mesela şu an son doğanayız. İlk defa atayım mı? Allah. <laughs> Senin kadar tipsiz bir adam olamaz ya. Gitti. Çok basit. Bu ne? Bakalım, onu çok merak ettim. bin doksan üç altın mı yani? Sadece bu kadar mı yani? İnsan bir on bin falan verir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.